Merhaba. Bu videoda e, evlilik öncesinde pek çok arkadaşın e, karar vermesini e, belirleyen ve kendimi hazır hissetmiyorum şeklinde tanımlanan e, duygudan, hissiyattan bahsetmek istiyorum. Birçok insan e, evliliğe kendisini hazır hissetmediğini düşünerek e, evlilik kararını geciktirmekte günümüzde. Burada maalesef yanlış bir kendini hissetme algısı belirleyici olmakta. Oysa kendimizi hissetmek diye tanımladığımız his türü çoğunlukla irrasyoneldir ve gerçeği yansıtmaz. Yani biz aslında evliliğe hazır olduğumuz halde kendimizi iyi hissetmiyor da olabiliriz. Yine tam tersine kendimizi nesnel gerçeklerimiz anlamında evliliğe hazır olduğumuz halde kendimizi evliliğe hazır hissetmememiz mümkün olduğu gibi evliliğe hazır olmadığımız halde, koşullarımız itibariyle evlilik için hazır olmadığımız halde kendimizi hazır da hissedebiliriz. Dolayısıyla hislere bakarak karar vermek, karar ertelemek, kararı ötelemek doğru bir yaklaşım değildir. Kaldı ki kendimizi evliliğe hazır hissetmek, oturup beklemekle olacak bir şey de değildir. Yani biz bekledikçe, işi birazcık daha zamana bırakmakla e, belli bir zaman sonra kendimizi evliliğe hazır halde yine hissedemeyebiliriz. Yani bunun bir garantisi yoktur. E, bilakis beklemek, kendimizi iyi hissetmiyoruz diye tanımladığımız hissiyatın daha da pekişmesine, daha da beslenip derinleşmesine de yol açabilir. Yani bu hisler oturup beklemekle geçecek e, duygular, hissiyatlar olmayabilir. Yapılması gereken bu hislere aldanmamak, bu hissin bize verdiği mesaja itibar etmemek, onu bir kenara koymak, onun dışında nesnel bir takım e, ölçütlerle durumumuzu tanımlamak, işte örneğin yaşımızı, e, karşı karşıya olduğumuz evlilik ilişkisiyle ilgili talihimizi, kısmetimizi bir takım koşullar, nesnel koşullar çerçevesinde değerlendirip ona göre adım atmak.
Dediğim gibi kendimizi iyi hissedip iyi hissetmemek evlilik kararımızda asla belirleyici olmamalı. Bu bizi son derece yanıltır. Nice uygun kısmetleri elimizin tersiyle itmeye, nice zamanların kaybolup gitmesine yol açar. Bu anlamda arkadaşlar, evlilik öncesinde karar verirken kesinlikle kendimizi nasıl hissediyoruz, hazır mıyız, değil miyiz şeklinde bir düşünce çok doğru değil. Hele hele kendimizi hazır olarak görüp görmemenin ölçüsü olarak kendimizi nasıl hissettiğimizi almak son derece yanlış. İkincisi, evlilik öncesinde mantığımızla mı, duygularımızla mı karar vermeliyiz? Hani genellikle burada da bir tıkanıklık, burada da bir e, sorun yaşanır. Oysa biz mantık ya da duygu arasından birisini seçmeye mecbur değiliz. Yani birisi diğerinden çok çok daha e, sağlıklıdır gibi bir düşünce içinde olmak çok doğru değil. Ancak bir evlilik seçiminde kesinlikle mantığımız belirleyici olmalı. Çünkü duygular yanıltır. O an e, bir şeyler hissediyor olmanız nedeniyle karar verirsiniz. Ancak bir müddet sonra bu duygularınızın gelip geçici olduğunu, kalanın e, evlendiğiniz kişinin rasyonel gerçekleri olduğunu görür ve pişman olabilirsiniz. Evlilik öncesinde ciddi düzeyde sevmek, aşık olmak gerekmiyor. Bu zaten ilk etapta her ilişki için yüzde yüz mümkün olan bir şey de değildir. Sevgi ve aşk daha çok zamanın ve yapılan paylaşımların neticesinde gelişen bir süreçtir. Nitelikli paylaşım, birlikte geçirilen nitelikli zaman neticesinde sevgi gelişir. Tamam, bazen işte uzaktan platonik sevmeler de mümkündür ancak bu her zaman herkes için mümkün olmaz. Yani illa bunun baştan istediğimiz düzeyde ortaya çıkmasını bekleyemeyiz. Ancak bu demek değildir ki duyguların evlilik kararında hiçbir rolü olmamalı. Isınmak, en azından sevebileceğimiz yönünde az da olsa bir mesaj almak gereklidir ve bu bizim için yeterli olmalıdır.
Yani evlilik öncesinde tanıştığınız kişiye kör kütük aşık olmanız, onu son derece sevmeniz gerekmiyor. Ancak sevebileceğinize, ona ısınabileceğinize dair az da olsa, ki az olması yeterlidir, az da olsa bir mesaj mutlaka alınmalıdır. Ancak büyük ölçüde mantığımızla karar verilmesi daha uygun. Çünkü biz rasyonel bir takım gerçekler dünyasında yaşıyoruz. Gittiniz, psikopat birini sevdiniz. Sizin bu yoğun sevginiz, evlendiğiniz kişinin psikopat olması gerçeğini ne derece yok saymanızı, ne, ne derece ondan etkilenmemenizi sağlayabilir? Belki bir yıl, iki yıl duygunuzun hatırına onun perdelemesiyle bir şeyleri tolere edebilirsiniz. Ancak bir yerden sonra mutlaka takatiniz kesilir ve ilk başta göz, göz ardı ettiğiniz rasyonel gerçek mutlaka sizi bezdirir, pes ettirir. Bu anlamda arkadaşlar bu videoda vermek istediğim iki temel mesaj var. Bir tanesi kendimizi hazır hisset, hissetmiyorum, kendimi hazır hissediyorum odaklı bir evlilik kararı vermenin yanlışlığı. Dediğim gibi hislerimiz irrasyoneldir, gerçeğimizi yansıtmaz. Dolayısıyla kendimi iyi evliliğe hazır hissediyorum ya da kendimi evliliğe hazır hissetmiyorum odaklı bir evlilik kararı vermek son derece yanlıştır. Kendinizi hazır hissetmediğiniz zaman oturup da kendinizi hazır hisseder hale gelmeyi beklemektense bu his duygusunu bir kenara koyup bunu kesinlikle bir kriter olarak almayıp bir takım gerçekleri kriter alıp karar vermeniz ve bunun doğru olduğu. Vermek istediğim birinci mesaj bu. İkincisi de evlilik öncesinde yoğun bir e, duygusal bağ, çekim, aşk, sevgi yaşamanız şart değil. Hani duygu mu mantık mı ikilemine düşmenizin asla bir lüzumu yok. Mutlaka mantık belirleyici olmalı. Ancak çok az da olsa ısınabileceğiniz, sevebileceğiniz yönünde mesaj da almanız gerekiyor. Tamamen e, mantıkla değil, ancak tamamen duygu odaklı bir seçim de değil. Ve ilk etapta kör kütük aşık olmanız da şart değil. Hani bu anlamda bir elektrik almanız gerekmiyor. Ancak dediğim gibi ben bu insana ısınabilirim. Bu insan bana sempatik geldi, geldi. İşte ben bunu fiziken çok yakın buldum.
O halde bu bana yeterli. Yani şu aşama için bu yeterli. Sevginin oluşması vesaire sonra olacak şeyler. Nitelikli paylaşım ve belli bir zamanın nitelikli olarak birlikte paylaşılması neticesinde gelişecek, o zaman gelişmesi beklenecek şeyler. Bunlar başta görür görmez iki konuşmayla, üç oturmayla hemen olması gereken, olmadığında da eksik olduğu anlamına gelecek şeyler değil. Tekrar görüşmek dileğiyle.